Hepsi merhaba arkadaşlar. Evet, yaprak güzelimi uzaktan görmenizi istedim şöyle. Hı. Normalde arkadaki rengini size daha çok gösteriyordum. Bu rengim de bayağı bir büyüdü. Şimdi bununla ilgili bir çoğaltma yapacağım. Bakım ile ilgili sizlere bilgi paylaşımında bulunacağım. Ama bakar mısınız arkadaşlar rengine, güzelliğine. Şöyle uzaklaşmaya çalışayım, boyutunu algılayın. Şöyle daha iyi görebiliyorsunuzdur arkadaşlar. Diğerlerinden daha çabuk büyüdü, daha hızlı büyüyor bu türü. Önce yamulmuştu arkadaşlar. Bakın şöyle biraz hastalanmıştı. Yamuk gidiyordu ama daha sonra harika büyümeye başladı. Çok hızlı büyüyen bir çiçek kolyoz. Suyu çok seviyor. Suyunu ihmal etmemeniz gerekiyor. Suyunu ihmal ederseniz, şimdi bir küçük bir video göstereceğim. Böyle bir durumdaysa bakın yapraklar içe doğru kıvrılmış. Bunun iki sebebi var. Birisi ya susuz kalmış, diğeri ise arkadaşlar güneşte çok kalmış. Bunu düzeltmenin yolu biraz su ekleyeceksiniz. Şimdi benimkinin sebebi güneşte kalmış olması. Güzelimize ve on on beş dakikaya düzelecek arkadaşlar. Evet, suyu alınca bakın nasıl kendine geldi. Yani yaprak güzeli çiçeği suyu seviyor. Suyunu ihmal etmezseniz bahar döneminde de günlük birkaç saat büyüme aşamasında Haziran'a kadar, Mayıs sonuna kadar birkaç saat güneş verirseniz yakmadan yaprakları kendi rengini alacaktır ve harika büyüyecektir. Mayıs'tan sonra arkadaşlar aşırı sıcaklara dikkat ediyorsunuz. Çünkü artık güneş onun yapraklarını yakabilir. E, bu sebeple biraz daha aydınlık ama biraz daha beriye alabilirsiniz. Bu türü çok fazla fil filiz veriyor arkadaşlar. Diğer türleri daha az verebiliyor bendeki ama her taraftan filiz verebiliyor. Bu biraz bitlenmişti. Sirkeli su yaptım. Bu da aynı şekilde suyu seviyor. Büyüme döneminde, bahar döneminde birkaç saat güneş verebilirsiniz. Çok verirseniz yanar. Az verirseniz şuraları, kenarları yeşil olur. Bakın arkadaşlar. Evet, şimdi çoğaltma yapacağız. Nasıl çoğaltacağız? Dalından şöyle e, kıracağız. Sağlıklı olan bir dalı kırabiliriz. Ben şuradan kırmak istiyorum şöyle. Kopardım. Bu tür arkadaşlar bir de kokuyor. Bir koku veriyor. Çiçek açıyor bunlar. Şimdi ben bunu suya bırakacağım. Evet, bunu suya bırakıyorum. Daha önce suya bırakıp kökleneni alıyorum. Bakın köklendi. Bahar döneminde hemen kökleniyorlar. Bakın fark etmişsiniz rengi biraz daha açık. Oysa aynı çiçekten aldım. Sebebi daha kuytu bir yerde ben köklenmesi için bıraktım. Güneşi azaldı. Tabii ki e, topraktaki mineralleri de azaldı.
Güneş dengesini kurarsanız esas rengini bakın alacaktır. Evet, bir oyuk açıyorum arkadaşlar. Ve oyuğumun içine torflu geçirgen bir toprak kullanabilirsiniz. Bunu kapatıyoruz. Ve tabii ki can suyunu veriyoruz. Haftada iki kere suyu verebilirsiniz arkadaşlar. Toprağını kurutmadan sulamaya dikkat edin. Daha önce fidelediklerimi de size göstereyim. Bakın şöyle. Arkadaşlar çok arayan oluyor bu türü. Bakın şöyle görürseniz de bu tür aslında bu. İlk fidelerken bakın o da bu da aydınlık gibi. Yeni çıkanlar böyle güzel çıkacaktır. Bu da çoğalttım. Bunlar da çoğalttım. Mutlaka sevdiğiniz çiçekleri yedekleyin ki e, seneye sıkıntı olursa e, o çiçeklerinizi büyütmeye çalışırsınız. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şöyle görmenizi istiyorum. Farklı türlerini de bulursam ben almaya çalışacağım. Kolyosu yani yaprak güzelini ben çok seviyorum. Hoşça kalın.